Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu teala anhum buyuruyor ki hatabana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize hutbe irade ediyordu. Sohbet anlatıyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama. Buyurdu ki eyyuhen nas, ey insanlar, ekrimu ashabi, benim sahabeme ikram edin. Benim sahabeme ikram edin. Ne demek sahabi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş, imanlı bir şekilde Efendimiz'i görmüş, son nefesini imanlı vermiş kimseye sahabi deniyor. Efendimiz sahabe-i kirama ikram edin buyuruyor. وَأَحْسِنُوا اِلَيْهِمْ, onlara iyilik yapın. وَأَحِبُّوهُمْ, onları sevin. Bugün sahabe-i kirama laf söyleme cesaretinde adamlar var değil mi? Ebu Hureyre Efendimiz'e laf söylemeye çalışıyor. Muaviye Efendimiz'e laf söylemeye çalışıyor. Şia işte değil mi? Aşere-i Mübeşşere'ye bile laf söylemeye çalışıyor. Efendimizin kıymetli hanımlarına laf söylemeye çalışıyor. Ne'udhu billah. <coughs> Fe inne hayran nasi ashabi ellezine bu'ithtu fihim. Çünkü insanların en hayırlısı benim aralarına gönderildiğim sahabe-i kiramdır. İnsanların en hayırlısı kim? Peygamberlerden sonra sahabe-i kiramdır. فَآمَنُوا بِاللّٰهِ وَصَدَّقُونِي. Onlar bana iman ettiler, beni tasdik ettiler. وَآمَنُوا بِمَا جِئْتُ بِهِ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Allah'ın katından getirdiğim şeylere de iman ettiler. وَاتَّبَعُوهُ, ona uydular. وَعْمَلُوا bihi, onunla amel ettiler. Sahabe-i kiram bu işi dört dörtlük yaşadı. ثُمَّ خَيْرُ النَّاسِ مِنْ بَعْدِهِمْ الْقَرْنُ الَّذ۪ينَ يَلُونَهُمْ. Sahabe-i kiramdan sonra insanların en hayırlısı onları takip eden, yani tabi'in. Efendimiz'i görmemiş ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gören sahabeyi görmüş kimseler. Bu insanların en hayırlısı onlar. آمَنُوا بِي وَاتَّبَعُوا اَمْرَ اللّٰهِ. Onlar bana inandılar, Allah'ın emirlerine uydular. وَلَمْ يَرَوْنِي, beni de görmediler. Değil mi? Görmeden inandılar Efendimiz'e. ثُمَّ قَرْنُ الَّذ۪ينَ يَلُونَهُمْ. Ondan sonra onu takip edendir en hayırlılar. Kim onlar da? Tebe-i tabi'in değil mi? Sahabe-i kiram, Efendimiz'i görüp iman edenler. Tabi'in, Efendimiz'i görmedi ama sahabeyi gördüler. Tebe-i tabi'in, sahabeyi görmedi ama tabi'ini gördüler. Bunlar ümmetin en hayırlılarıdır. Âmenû bi, onlar da bana iman ettiler.